Enerji veren organik besinlerin eşit miktarlarının kalorimetre kabında ve vücutta enerjiye çevrimi ile elde edilen net enerji miktarları grafikte gösterilmiştir. Arkadaşlar, grafiğe baktığımız zaman yağların ve karbonhidratların hem kalorimetre kabında hem de vücutta verdikleri enerjinin eşit olduğunu görüyoruz. Ancak proteinlerin kalorimetre kabında parçalanmasıyla daha çok enerji açığa çıkarttığını, vücuttaki parçalanmasını açığa çıkan enerjinin daha az olduğunu görüyoruz. Zaten sorumuzda da bunu istiyor. Buna göre protein molekülünün kalorimetre kabında ve vücutta farklı miktarda net enerji kazandırmasının nedenleriyle ilgili olarak hangileri söylenebilir? Molekül büyüklüklerinin farklı olması seçeneğini eleyeceğiz. Çünkü eşit miktarlar şeklinde başlangıçta belirtmiştik. Bütün besinler eşit miktarda kullanılmıştır. Cevabımız olamıyor. Amino asitlerin amino grubuna sahip olması. Bunu cevabımıza alacağız çünkü amino asitler glikoliz veya sitrik asit döngüsüne girmeden önce amino grupları deaminasyon ile uzaklaştırılır. Bu azotlu atık amonyak, üre ya da ürik asit şeklinde vücuttan atılır. Dolayısıyla amino asitler oksijenli solunumda parçalanırken amino grubunun eksilmesi vereceği net enerji miktarının az olması anlamına gelir. Üçüncü öncülümüze baktığımız zaman proteinlerin yapısal moleküller olması. Proteinler evet yapıya en çok katılan besinlerdir. Ancak net enerji verme olayında cevabımız değildir. Cevabımız yalnız 2 şeklinde Bolu'dur.